Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Altay. Videoya giriş yapıyorum. Bir sıkmasan diyorum. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Altay. Bugünkü videomuzda şuradaki adamdan kaçıyoruz. Pompalı çekeyim. Ya da tabanca kalsın. Gitti mi? Gittiyse loot'a devam ki. Evet, adam şu an silahını buldu bile çünkü ben biraz geç videoya gireceğim diye biraz geç. Ya ben bu binayı sömürmüş bu. Ben kaçıyorum. Ya. Evet arkadaşlar, uzun zamandır Fortnite oynamıyorum. Bu yüzden neredeyse her şeyi unuttum. En sevdiğim özel. C ne alaka? Lan burada bu. Ben ölmedim onu. Sıçtık ki. Bu ne ki? Bu ne? Bu ne la? La shift basıp duruyorum sürekli, alışkanlık. Bu ne? Oo, neler neler. Single. Oo. O sen gel pompalı. Sen git. Sen gel. Yeşil nasıl bir enderlikti ya? Nereye gitti bu? Öl öl öl. İnşaat konusunu tamamen unutmuşum. Sake. Lan arkadan bir yerden sıkıyorlar. Aa, kit. Lan. Ah, korkuyorum, yapma yapma. Lan burada geldi. Yani ne yapıyorum? Tuşlar birbirine girdi. Aa, adam öldü. Kim öldürdü bunu? Ah!
Anam, çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Korktum. Evet, deneme 2. Bu ne yapıyor lan? La? Ha? What? Ne oluyor? What? Bize şarkının hava mı atıyorsun? Ben de burada kendi şarkımı yaparım. Bizde de bu sprey var. Nereye gitti? Sprey gitti. Evet, bizde de bu sprey var. Parakende pazarı.
Ya Allah, Pikachu çatı çatı. Bunda shift bir şey fark ettiriyor muydu ya? Evet. Parakende pazarına iniyoruz arkadaşlar. Ama bugün pazar günü değil, cumartesi. Evet, şu an bu espriden dolayı bütün izleyicileri kaybettik. Abone zaten 47. Artık 30'lara düşüş verdik. Geçmiş olsun. Kırıl. Her şeyi kır. Tamam. Hala ölmediğimize göre dans edebiliriz. Spreyimizi de yapalım. Tamam, artık gidebiliriz. Tamam, boş ver. Yalnız hiç silah çıkmadı hala. Aa, ha bu silah değil. Zıplatan karı. Silah. Nereye gitti? La. Lan. Lan. Ya kontroller birbirine girdi. Ana. Ana kol gitti, kol gitti, kol gitti. Öl. Öldü, ben kaçayım artık. Benim buradan. Keskin nişan noskop atacak adam bana. Reload. Evet, buradan bütün server'ı kesebilirim ve şunu öldürebilirim. Ama mermi geçmiyor sanırım oradan. Devam yiyor. What? Bu ne? Niye parlıyor bura? <gasps> Mavi para. Ne yapıyorum bunu? İçinden mi geçeceğim? Ne yapayım? Gitti. Artık o da yok. O bu oyunun araba sürme mekaniği de hatırladığımdan daha güzelmiş. Anam bana sıkıyorlar. Nereden sıktı kim bilir bu. Kim bilir nereden sıktı bu ya. Gel. Ya kim bilir nereden sıktı şimdi, nereden bulacağım bunu? Göremedim de göremedim. Göremedim ki adamı. Çatı. İnşaat konusunda bu oyunda hiç iyi değilim. Burada. Alt katta. Ya da bunun binanın bir altı daha varsa orada.
Orada mısın? Bir Allah Pikachu. Alt katta. Ana sandık lan. Hemen iç bunu. Gelme, gelme. Şu an gelme. Şu an gelme. Ya da kit. Hayır, silah yerine kit alma. Ya da tabanca dursun, belki güzel bir şey. Adam. Oyunu sil. Çoğu izleyici şu an bunu dedi. Oyunu sil. Silah mı kanka? Sıkıntı yok. Ya. Oyunu uzun zamandır oynamayınca mekaniğe çalışamıyorum. Ya şey de bitti. İnşaat da edemiyoruz artık. Dalmalı mıyım? Dalmalı mıyım? Ana o bana dalıyor. Nereden sıkıyor? Aha gördüm. Aa. Oh. Ya. Öl. Ay atla atla. F'ye basıp duruyor mu hala? La mouse ter dönmüş. Burada da bir şey var. Bu ne? Güzel bir şey benziyor. Lıkır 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 lıkır. Oh. Oh. Mavi daha iyi bir pop. Durururururu. Harry Potter müziği çalıyor diye düşündüm. Ben ağzımda yapamadım ama. Durururururu. Ya ben bunu kontrolden değiştireceğim. Hiç alışamam. Buna alışınca da PUBG'ye alışamıyorum. Bunu PUBG'ye alışınca Valorant'ı unutuyorum. İşler de karışıyor. İçemiyorum ya. Keşke bunu daha önce bulsam. Ah. Korkuttun beni ya. Hadi dans ke. Benim buraya geldiğimin kanıtı. Lan sprey gitti aşağı. Ben kaç para verdim onu, nereye gitti lan? Neyse, ne diyorsun sen? Rakip oyuncuyu avla. Hazine sandıkları. Oo. Sağ ol. Thanks you man. Man değilsin gerçi sen ama. Ana singil. Ih. Ayıcık. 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 Sıfatını. Tamam artık ayıcık yok.
Lan. Bu firariye bir şey. Ah. Burada bir şeyler oluyor. Ben bir an düş kutuyu alıp kaçıyorum. Perili. Hay. Ne sandığı açıyor? Yani ne oldu şimdi? Bir bok anlamadım. Kimi? Tamam, benim yanımda gezinen bu ve ben bunu alamam. Aha ayıcık. Tamam, kurtulduk. Devam ki. Dışarı bakarak şey diyorum ki adam belki görürüm diye. Gelin. Kullanamıyorum değil mi bunu? Yok. Gel araba. Aha sıkıyor da. Mükemmeliz. Şu radyoyu neyle kapıyorduk? Tamam. Ya araba dandik, araba dandik. Benlik sorun yok. Ne dandik bir araba ya. Oyunun sesini kıs. Araba öyle dandik ki yani. Anlatamam. Araba dandik araba. Lan bot bunlar. Kaç lan kaç. Botlar normal oyunculardan iyi oynuyor. Ben adama gideceğim benim. Bu oyunda araba sürmeyi niye düşündüm? Ha benim av gitti gitti. Bekle lan geliyorum. La. Geliyorum, bekleyin. Robotlar siz beni aldırmayın. Ben aşağıdan bir kaçacağım. Siz beni... Aa destansı öğe. Ne o? Oo güzel. Bakayım biri ölmüş. Aa benimki. Değil ama benziyor. Neyse benim av nereye gitti? Ben neredeyim? Ben buradayım. Benim av... Oo. Benim av nerelere gitmiş ya?
Ne dandik araba. Lan botlar sıkıyor. Lan araba dandik. Lan bana gel, evet. Ah, yeşil para. Yeşil para. Araba, araba cici. Altın para. Randırırırırırır. Tam avın alanındayım. Nerede bu dayı? Burada bir yerde. Ah, lan tırla geliyor. Lan sen ben misin de tırla geliyorsun? Ana geldi, bu geldi, e-sporcu çıktı. E-sporcu çıktı. E-sporcu çıktı, sıçtık. Sıçtık ki. Ben kendimi buraya kapatmaz mıyım ki? Güvendeyim. Ne oldu, komik mi? Ana geliyor. Ana. Hile kesin hile. Direkt 5'e bas. Lan gitti. Aynen gitti. Gitti win gitti win gitti. Ne yapayım? Ava giderken avlandık. Evet arkadaşlar, son önce bir bakalım Royal Pass'te neler kazanmış. Royal Pass. Savaş biletinden neler kazanmışız. Geç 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 geç. Daha hiçbir poh kazanamamışız. Güzel. Ve papel. Her neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olup like atarsanız karakterim çok mutlu olup böyle dans eder.